Gibi inşallah.
Milletvekilimiz kadın olmazsa eşitlik olmaz, kadın olmazsa özgürlük olmaz, kadın olmazsa yaşam olmaz. Bu gerçekten başta bunları söyleyerek girelim konuşmamıza. Şimdi e, hatırlayalım bir e, Y S K'nın vetosundan itibaren şöyle bir zihninizi yoklayın. Çok yakın bir zaman. E, işte adayımız da diğer bir kısım adayımız veto edilmişti. Ertuğrul Bey de veto edilenler arasındaydı. Sizler Mersin'de güçlü bir direniş örgütlediniz. Gerçekten önemli bir e, kararlılık sergilediniz. E, bu kararlılığı görenler gördü ve Y S K bir gün içerisinde diğer tüm illerdeki protestolarla birlikte ne yaptı? Adayımızı tekrar e, bizlere geri verdi. Şimdi e, bu nedendir? Bu bir denemeydi. Belki sizin tepkinizi görmek istediler. Tek bir amacımız var. Özgürlük, adalet ve eşitlik gibi bir amaç. Hak ve özgürlüklerimiz için e, Ertuğrul Bey çalışmaya gidecek oradan. Ankara'dan göreceksiniz çalışmaları ki gidecek. Biz bu konuda en ufak bir kuşku duymuyoruz. Ben biliyorum o buradan size tekrar konuşmasında söz verecektir buna dair. Ama izleyin diyorum. Buradan on bir tane milletvekili gidecek Mersin'den. Ama bir tanesi bence on birine bedel olacak. Buna kuşkumuz olmaz. Kadına yönelik şiddetin artışın olduğu dönem bu iktidar dönemidir. Yine bu araştırmaya göre her gün ortalama dört tane kadın cinayete kurban gidiyor. Bu nedir biliyor musunuz? Tam olarak bir kadın kırımıdır. Bir kadın katliamı olarak biz bunu değerlendiriyoruz. Bu açıdan eğer gerçekten kadına yönelik her türlü şiddetin önlenemediği ki Türkiye'nin altına imza koyduğu uluslararası sözleşmeler var. Bu bizim için kriterdir. İşte bunun için A K P'ye oy vermemek gerekiyor. Bu önemli. İşte bizim gönderdiğimiz adaylar Ertuğrul Kürkçü de kadın erkek eşitliği konusunda mutlak çaba gösterecek olan adaylardır. Bu açıdan A K P'ye oy vermemeli. Yine C H P'ye bir bakın. Türkiye'de siyaset yapan ve şu anda ana muhalefet partisi deniyor. Ama bizce ana muhalefet partisi bugün B D P'dir. Ana muhalefet partisi misyonunu da biz gerçekleştiriyoruz. C H P'nin başkanı hala Kürt ve Alevi olduğunu neredeyse gizleyecek durumda.
Böyle bir gerçekle karşı karşıyayız ve C H P bugün statükodan ve e, onun uzantılarından yana tavır alıyor. E, Kürt sorunu konusunda adım atmıyor. Kürt sorunu konusunda fikir bile beyan etme konusunda çekimser davranıyor. Bütün bunlar önemli sorunlar Türkiye açısından. İşte biz kadınların yapacağı bir şey var. Artık bizler adeta kar topu gibi çoğalarak büyümeliyiz. Ve Türkiye'de erkeklerin elinde olan bu siyaseti değiştirmek için erkek demokrasiden gerçek demokrasiye gidebilmemiz için kadınların siyasette daha çok yer alması, kadınların siyasette yer almalarının önünün açılması lazım. İşte Barış ve Demokrasi Partisi bugün yüzde kırk kadın kotasını siyasette işletiyor. Görüyorsunuz meclisteki milletvekili sayısını, kadın milletvekili sayısını artıran Barış ve Demokrasi Partisi'dir.
Mücadele dolu kadınla bir daha bir arada hiç olamayacağım diye hakikaten çok üzülüyorum. Gerçekten bu seçimlerin benim için en önemli yanı hem kendi kurtuluşu için, hem kendi hakları için, hem başkalarının hakları için bu kadar çok sabırla, azimle, ciddiyetle ve aynı zamanda neşeyle çalışan bu kadar çok kadını hiç hayatımda bir arada görmedim. O yüzden e, e, seçim bitince bu da bitecek diye korkuyorum. Sanırım eğer seçimi başarıyla bitirirsek e, bitmez. E, o nedenle benim e, benim çıkarım bu seçimi <laughs> kazanmaktı. Sizi bilmiyorum ama herhalde hepimiz bunu kazanmak istiyoruz. E, aslında bizim e, blokun kadın sureti olması, yani hem her yaştan, hem her meslekten, hem her inançtan, hem her e, kültürden e, kadın e, bir araya geliyor. İşte başını örten de örtmeyen de birbirini kabul ediyor. Burada mesela bir türban tartışması diye bir tartışma burada yok. İnsanlar onları görmüyorlar bile ya da görseler e, gördükleri, fark ettikleri zaman da onu kabul ediyorlar, benimsiyorlar. E, zihniyet farklılıkları e, o kadar önemli değil. E, inanç farklılıkları hiç önemli değil. Bu, bu kadar çok e, birbirini barışçı bir biçimde kabul eden bir e, topluluk aslında bu blokun demek istediğinin özeti. Yani şimdi şuranın fotoğrafını çekip Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku nedir diye soranlara işte onun kadın sureti budur diye göstersek e, anlarlar mı bilmiyorum ama kaz kafalı çok olduğu için anlamazlar. Biz sadece bir seçim yapmıyoruz. Bir halk hareketi burada ortaya çıktı. Bu halk hareketi kendi amaçlarına doğru seçim de dahil olmak üzere yürüyor ama hayat seçimden ibaret olsaydı tahmin edersiniz ne kadar sıkıcı olabilirdi. Ee, Allah'tan böyle değil. Ee, E, yapılacak pek çok iş var, tartışılacak, paylaşılacak fikirler var, e, savunulacak iddialar var, e, paylaşılacak oyunlar, halaylar var vesaire. E, bence iyi eğleniyoruz. Umarım en kötü günümüz böyle olur. on iki e, Haziran'dan sonra e, Türkiye'yi zorlu bir e, karar arefesine e, de göreceğiz. E, barış ile savaş arasında karar verecek bu memleket. E, işte buradaki bu e, gülümseyen e, yüzlerin e, gülümsemese de olacağını, e, ağlarsa da bize ne e, olacağını düşünenler e, bu memlekette olabilecekler. Onların azınlıkta olması için çaba göstermemiz lazım. Çünkü hakikaten bu karşı karşıya kaldığımız en önemli mesele olan savaş sorununu çözmez isek, buna bir kalıcı çözüm bulamaz isek, e, ben bugüne kadar gördüğümüzden daha güçlü bir gerilimle karşı karşıya kalacağımızı öngörebileceğimiz kanısındayım. Bunun için bir hani baykuş gibi konuşmayayım ama bu böyledir. Çözülmeyen problemler kanserleşir ve daha büyük sorunlara yol açar. Bu savaş ve Kürt meselesi Türkiye'de çözülmeden bu toplum ilerleyemez hale geldi ve bunu mutlaka çözecektir. Kimileri için bu çözüm inkardır. Başbakan bu inkardan geçtiğini e, çözümün düşünmeye başladı. Tıpkı kendinden öncekiler. İyi akşamlar.
Bakın iki çocuğuyla uyutuyor orada, uyuyor yazık.